Kaşıkçı! Ağalar hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Yanımda kardeşim var diye alkışlayabilir mi bir zahmet? Alkışlamayanın yanında oturan ölsün. Hazır mıyız? Şöyle bir uykumuz açılsın. Uyuma Lalezar. Ey çek! Samet, Samet. Başımdaki bu sevdayı atsam atamam. Senin gibi üç kuruşa aşkı satamam. Rüyalarda buluşuruz diye yatamam. Kesilmiş bir cezam var, artık açamam. Adı batsın bu sevdanın tadı mı kaldı? Benim sevdam bir rüya, belki bir faldı. Bilemedim büyük baba elde ne kaldı? Yüreğim bir zalime yandı da yandı. Aşık sil. Süt çiftlik kokoreçe doğru. Evet. Bu Bahtımın karasıyla senle tanıştım. Batık limanda olsam sana yanaştım. Bir kez küstün diye on kez barıştım. Yazları yaşayan sen, bense bir kıştım. Adı batsın bu sevdanın tadı mı kaldı? Benim sevdam bir rüya, belki bir faldı. Bilemedim be kardeşim, elde ne kaldı? Yüreğim bir zalime yandı da yan. Hadi geliyor.